Yüreğimi dağlayamam. Şimdi bunu neden e, yaptığımı söyleyeyim. Bakın, e, terbiye, güzel ahlak ne bununla, tamam mı, ne bununla olur. Güzel ahlak demek, insanlara iyi davranmak demek. E, iyi kalpli olmak demek, yardımsever olmak demek, merhametli olmak demek. Anlatabiliyor muyum? Bu işaretlerle insanların e, karakterini, iyi niyetini, terbiyesini... Tekrar söylüyorum, terbiye unsuru olamaz. Bu terbiye unsuruysa abi ben terbiyesizim. Büyüğünü saymaktır terbiye, küçüğünü sevmektir terbiye. E,